Merhaba, ben Evren Dede. Tarihlerden on iki Mayıs Çarşamba ve bir Yunanistan gündemiyle sizlerleyiz. Yunanistan gündeminde sizlere detaylarıyla aktaracağımız haberlerin başlıkları şöyle. Neonazi suç örgütü Yannis Lagos Yunanistan'a teslim ediliyor. Batı Trakya'da bakkala bin evro korona cezası. Aşı merkezindeki doktor aşı vurmaya gelenlere aşı olmayın çağrısı yapıyor. üç yüz bin evro ödül kondu. Atina'da yirmi yaşındaki anneyi öldürenleri yakalamak üzere özel tim kuruluyor. Bebeğinin önünde annesi öldürülen Glika Nera cinayeti nedeniyle yasa değişikliği geliyor. Soyguncu katiller yirmi yaşındaki anneyi böyle öldürmüşler. Yunanistan'da yeni Amerikan askeri üsleri kurulacak anlaşma sağlandı. Mahalleli hırsızı yakaladı, yüz iki kez tutuklanmış. İlk isyan geldi, sadece aşılanmışlar için açmıyoruz. Profesör Vatopoulos, vurdurmazsanız bitmez, herkes aşı vurdursun. Köpeği köprüye asarak öldüren adama otuz bin evro ceza. Yunanistan'da futbol severler statlara geri mi dönüyor? Yeni eğitim yılında Batı Trakya üç deneysel okul. Ve beklenen gerçekleşti, yasaklar Yunanistan'da gevşetildi. Cuma'dan itibaren neler serbest? Ve son olarak hafta sonu yağmur geliyor. Hazırsanız Yunanistan gündemine başlıyoruz. Neonazi suç örgütü lideri Yannis Lagos Yunanistan'a teslim ediliyor. Yunanistan'da Nazi yapılanması Hrisi Avgi'nin yönetici kadrosunda yer alması suçlamasıyla on üç yıl hapis cezası alan Yannis Lagos Yunanistan'a iade ediliyor. Son Avrupa Parlamentosu seçimlerinde Altın Şafak Partisi'nden milletvekili seçilen Lagos, partisinin bir sonraki genel seçimlerde meclise girememesi sonrasında istifa etmiş. Ancak Altın Şafak davasında örgüt yöneticiliğinden on üç yıl hapis cezasından kurtulamamıştı. Lagos Avrupa Parlamentosu milletvekilliği dokunulmazlığına sığınarak Belçika'ya kaçmış, orada ev tutmuştu. Avrupa Parlamentosu'nun yapılan oylama sonrasında milletvekilliğini düşürdüğü Lagos, Belçika polisince tutuklanmış ve hapse atılmıştı. Yakın zaman içerisinde Lagos'un Yunanistan'a iadesi bekleniyor. Batı Trakya'da bakkala bin evro korona cezası. Batı Trakya'nın da içerisinde yer aldığı Doğu Makedonya Trakya eyaletinde bir bakkal ve bir meyhaneye biner evroluk koronavirüs cezası kesildi. on Mayıs pazartesi günü kesilen her iki cezanın da saat sınırlarını ihlal suçundan kesildiği aktarılıyor. Öte yandan aynı gün eyalet genelinde hareket etme kısıtlamalarını ihlal suçundan yirmi sekiz, maske takmama suçundan on kişiye üç yüzer evroluk cezalar kesildiği kaydediliyor. Bir başka habere dönüyoruz. Aşı merkezindeki doktor aşı vurmaya gelenlere aşı olmayın çağrısı yapıyor. Bu enteresan olay Lamia'da gerçekleşti. Lamia şehrinde bir aşı merkezindeki doktor ilginç tavırlarıyla tepkilere neden oldu. on bir Mayıs Salı akşamı aşı vurdurmaya giden vatandaşlar doktorun soruları karşısında duyduklarına inanamadılar. Doktor gelenlere şu soruları soruyordu. Vurduracağınız aşının Pfizer olduğunu nereden biliyorsunuz? Kim size bunun garantisini veriyor?
Bu aşının kalp kası iltihabına neden olduğunu ve tehlikede olduğunuzu biliyor musunuz? Niye aşı vurduruyorsunuz ki? Söylenenlere inanmayın. Evet, bu duyduğunuz soruları ve benzerlerini aşı olmaya gelen insanlara söyleyen doktor yüzünden seksen yaşındaki bir kadının tansiyonu yükseldi ve rahatsızlandı. Olay ayyuka çıkınca Lamia Sağlık Ocağı Müdürü olay yerine gelerek insanları sakinleştirirken söz konusu doktorun da disiplin kuruluna sevk edileceği açıklandı. Bahse konu doktorun geçmişte de benzer tavırlar sergilediği söyleniyor. Yunanistan gündeminde iki gündür gündemi tamamen kaplayan en önemli olaya dönüyoruz ve onu size aktaracağım. Atina'da yirmi yaşındaki anneyi öldürenleri yakalamak üzere özel tim kuruluyor. Başkent Atina'nın Glika Nera bölgesinde soygun sırasında yirmi yaşındaki anneyi öldüren cani soyguncuları yakalamak üzere özel polis timi kuruluyor. Yunan Emniyet Teşkilatı tecrübeli yirmi polisten oluşan ekiple yirmi yaşındaki anneyi boğarak öldüren, evdeki köpeği asarak öldüren ve on bin evro ile binlerce evro değerindeki takıları ve ziynet eşyalarını çalan üç soyguncu katili yakalamak için girişimlere başladı. Bu timin tek tip olmadığı, yine aynı şekilde hırsızlık şubesinden de tecrübeli polislerin geçmişte böyle kanlı soygunlar yapmış olan kişi ve çeteler üzerinde dosya incelemesinde bulunduğu aktarılıyor. Olayın aydınlatılması Yunan polisi için büyük önem arz ederken tanıklık edene üç yüz bin evro ödül verileceği açıklandı. Soyguncu katiller yirmi yaşındaki anneyi nasıl öldürdü? Bu konuyla ilgili de yeni gelişmeler var. Başkent Atina'nın Glika Nera bölgesinde eve giren hırsızlarca hem de kocasının ve on bir aylık bebeğinin önünde öldürülen annenin nekropsi sonucu belli oldu. Sızan bilgilere göre yirmi yaşındaki kadını ağzına bez bir kumaş sokarak ve böylece nefes almasını engelleyerek diğer yandan da burnunu tıkayarak nefessiz bırakmışlar efendim. yirmi yaşındaki kadının boğazı sıkılarak boğulma ihtimali adli tıp yetkililerince reddedildi. Ölüm sebebi nefessiz kalma olarak belirlendi. Üç cani soygun ve cinayet esnasında etrafta çok fazla D N A izi bırakırken polis daha önce suç işlemiş olanların dosyalarında bu yönde inceleme yaparak kimlik tespit etmeye çalışıyor. Bebeğinin önünde annesi öldürülen Glika Nera cinayeti nedeniyle yasa değişikliği geliyor. Başkent Atina'nın Glika Nera bölgesinde yirmi yaşındaki annenin boğularak öldürülmesiyle sonuçlanan soygun ve cinayet sonrası yetkililer alarma geçti. Adalet Bakanı Konstantinos Tsiaras, Delphi Ekonomik Forumu'nda yaptığı konuşma sırasında soygunla ilgili on bir aylık bebeği ve eşinin önünde öldürülen yirmi yaşındaki kadınla alakalı olarak Ceza Kanunu'nun İzleme Komitesi Başkanı'yla öldürülen kadının kocasının bir görüşme gerçekleştirdiğini, bu tarz durumlar için cezanın ağırlaştırılacağı bir düzenlemeye gidileceğini söyledi. Yapılacak düzenlemeyle hırsızlık, cinsel suçlar gibi olaylarda alınan cezanın beşte ikisini hapis yatma zorunluluğu beşte dört olarak değiştirilmesi planlanıyor. Tabi burada eşinin öldürülmesini izlemek zorunda kalan bir taraftan da küçücük bebeği yan tarafta duruyor. Kocanın durumunun da büyük bir travma yaşadığını ve çok büyük bir acı içerisinde olduğunu da belirtelim. Umarız katil soyguncular en kısa sürede yakalanır ve adalet yerine gelir.
Bir başka habere dönüyoruz. Yunanistan'da yeni Amerikan askeri üsleri kurulacak. Anlaşma sağlandı. Milli Savunma Bakanı Nikos Panayotopoulos önümüzdeki iki ay içerisinde Amerika Birleşik Devletleri ile ortak savunma işbirliği anlaşması imzalanacağını söyledi. Uluslararası Çalışmalar ve Strateji Merkezi başlıklı etkinlikte konuşan Milli Savunma Bakanı, Atina ile Washington arasındaki askeri ilişkilerin en üst safhada olduğunu belirtirken bunu daha da üst seviyeye çıkarmaya amaçladıklarını aktardı. Yeni anlaşmanın iki temel hattı olduğunu vurgulayan Bakan Panayotopoulos, bunlardan ilkinin Yunanistan'daki Amerikan üslerinin ülkedeki daha başka bölgelere de yayılması, ikincisinin ise altyapı hazırlanması konusu olduğunu söyledi. Bakan bu işbirliğinin koşullar ve çıkarlarla değil, tamamen özgürlükler, demokrasi, insan hakları, hukuk devleti olma gibi konulardaki ortak temel değerlere dayandığını ifade etti. Amerika Birleşik Devletleri'nin Batı Trakya'da Dedeağaç Limanı'nın olduğu bölgede de bir üs istediğini vurgulayalım. Yunanistan gündeminde bir başka habere dönüyoruz. Yine Atina'dan mahalleli hırsızı yakaladı. yüz iki kez tutuklanmış. Başkent Atina'nın Glifada bölgesinde hırsızları fark eden mahalleli hırsızların peşinden koşturunca içlerinden birini yakalamaya başardı. Bulundukları arabadan önce iki erkek ardından da bir çift inerken hırsızlar bir daireye yöneldiler. İkinci kata çıkıp pencere camından içeriye sızan hırsızlar o anda evde olmayan kırk üç yaşındaki adamın evini yağmalarken çıkışta aynı binada oturan akrabasının kendilerini fark etmesi ve aniden yardım çığlığı atması sonrasında kaçmaya çalıştılar. Mahalleli hırsızları koşturmaya başlayınca iki erkek ve bir kadın kaçmayı başarırken içlerinden bir tanesi mahalleliye yakalandı. Mahalle sakinleri hemen polise haber verirken kırk iki yaşındaki hırsızın daha önce de tam yüz iki kez yakalandığı ve altı yıl hapis cezası almış olmasına rağmen elini kolunu sallaya sallaya hırsızlığa devam ettiği görüldü. Umalım Yunan adaleti hızlı hareket etsin bu sefer. yüz üçüncü kez hırsızlık yapan kişi elini kolunu sallayarak daha fazla hırsızlık yapmasın. Yunanistan gündeminde bir başka habere dönüyoruz. Birkaç gün önce size aktarmıştım. Bakan Georgiadis'in bir açıklaması vardı. Aşı olanlara özel ayrıcalıkların ilki spor salonlarından gelecek demişti. Spor salonu sahipleri buna isyan etti efendim. Sadece aşılanmışlar için dükkan açmıyoruz. Yunanistan'da spor salonu sahipleri spor salonlarının sadece aşı vurdurmuş olanlar için açılması projesine öfkeliler. Her ne kadar resmi karar henüz açıklanmamışsa da ülke genelindeki iki bin beş yüz spor salonu sahibi şimdiden aşı vurdurmuş olanlar için salonlarını açmayı reddediyorlar. Yaklaşık kırk iki bin kişinin çalıştığı spor salonlarının on yedi veya yirmi dört Mayıs'ta açılması yönündeki kararı değerlendiren Yunanistan Spor Salonları Sahipleri Federasyonu, meslektaşlarının pazartesi gününden itibaren salonlarını açmaya hazır olduklarını, ilgili protokolleri beklediklerini ifade ediyor.
Ancak sadece aşılanmış olanlar için spor salonları açılırsa çok ciddi sıkıntı yaşanacağını düşünüyorlar. Çalışanların çoğunun otuz yaş altındakiler olduğu aktarılıyor. Söz aşılanmadan açılmışken Profesör Vatopoulos'a dönelim Yunanistan gündeminde. Profesör Vatopoulos dedi ki vurdurmazsanız bitmez. Herkes aşı vurdurmalı. Kamu sağlığı mikrobiyoloji profesörü Alkis Vatopoulos koronavirüsün uğradığı mutasyonların sürekli bir tehdit haline dönüştüğünü ve bu yüzden herkesin aşılanması gerektiğini söyledi. An itibariyle virüsün pek çok mutasyonu olduğunu ve bunun da virüsün çabuk yayılma tehdidini doğurduğunu söyleyen profesör, aşıya dayanıklı mutasyon türlerinin de görülmesi ihtimaller dahilinde dedi. Bu vesileyle aşılanmanın uluslararası bir sorun olduğunu söyleyen Vatopoulos, ülkelerin sorunlarıyla sınırlandırılmaması gerektiğini ifade etti. Özellikle pandeminin başka bir boyut aldığı üçüncü dünya ülkelerinde vatandaşların aşılanmaması durumunda yeni mutasyonların görülmesi riskinin arttığını söyleyen profesör, benim derdim aşının patentinin kaldırılıp kaldırılmayacağı değil, aşıların bir an önce mümkün olduğunca fazla üretilip insanlara vurulması ifadelerini kullandı. Profesör Vatopoulos bu konuda haklı. Üçüncü dünya ülkelerinde aşılanma yapılmadığı zaman orada mutasyonlar oluyor. Mutasyonların farklı mutasyonlar mevcut kullandığımız aşıların da yetmeyeceği bir noktaya gelebilir. Dolayısıyla küresel salgın dediğimizde bu işte efendim, bütün dünyanın genelinde aşılama yapmadığınız müddetçe tehlike geçmiş sayılmıyor. Yunanistan gündeminde Girit'e dönüyoruz. Köpeği köprüye asan adama otuz bin euro ceza. Girit Adası'nın Hanya ilinde geçtiğimiz Şubat ayında bir köpeği köprüye asan cani kimliği tespit edilerek yakalandı. on Şubat'ta gerçekleşen olay sonrasında soruşturma başlatan polis civardaki evlerin kamera görüntülerinden caniye ulaştı. Bir çiftçi kamyonetinin arkasında köprüye doğru götürürken görüntülenen otuz yaşındaki caninin iki bin yirmi yılının Aralık ayında da benzer bir olaya karıştığı öğrenildi. Cani adam sahipli veya sahipsiz hayvanlara zarar verme suçundan otuz bin euro ceza ödeyecek. Bu tür adamlara bu ceza az bile. Futbola dönüyoruz. Yunanistan gündeminde futbol severler stadlara geri mi dönüyor? Yunanistan Atletizm Bakan Yardımcısı Lefteris Avgenakis, atletizm alanında yapılanan koronavirüs yasakları gevşetmelerinden bahsetti. Sağlık Bakanlığı'na bağlı enfeksiyon hastalıkları uzmanlar heyetiyle işbirliği halinde olan tüm amatör spor dallarını açmayı planladıklarını belirten bakan, self testlerin bu alanda önemli rol oynayacağına dikkat çekti. Avgenakis, seyircilerin statlara kısmi olarak da alınması konusunun henüz gündemde olmadığını, bu konunun Haziran ayından itibaren tartışılacağını vurguladı. Bakandan anladığımız kadarıyla önce bütün spor dallarında müsabakalar başlayacak ve ardından Haziran sonu gibi, belki de daha evvel, sosyal mesafe de korunarak veya belirli bölümler açılarak müsabakaların izlenmesini de başlanacak. Yunanistan gündeminde eğitime dönüyoruz. Yeni eğitim yılında Batı Trakya üç deneysel okul.
Yunanistan Eğitim Bakanlığı yeni eğitim yılında Batı Trakya'da üç okulu daha deneysel okullar listesine ekledi. Yapılan açıklamaya göre İskeçe on üçüncü Anaokulu, İskeçe on yedinci İlkokulu ve Dedeağaç altıncı Ortaokulu deneysel okullar arasına eklendi. Ülke genelinde yirmi sekiz standart ve otuz dört deneysel okula ek olarak kırk bir yeni standart ve dokuz deneysel okul daha eklenmiş oldu. Deneysel okullar için kura çekilişi yirmi dört Haziran günü yapılacak. Standart okullar içinse sınavlar yirmi sekiz Haziran günü gerçekleştirilecek. Yunanistan gündeminde yasakların kalkması ile ilgili haberimize geldik ve beklenen gerçekleşti. Yasaklar Yunanistan'da gevşetiliyor. on dört Mayıs Cuma gününden itibaren. Evet, doğru duydunuz. on dört Mayıs Cuma gününden itibaren gece yarısı on iki buçuğa kadar seyahat serbestisi geldi. Bu da gece yarısı saat on iki buçuğa kadar sokakta istediğiniz gibi gezebileceğiniz anlamına geliyor. Seyahat etmek derken mesajı atma zorunluluğu da kaldırılıyor Cuma günü ve artık S M S mesajı atmak zorunda kalmayacaksınız. on dört Mayıs Cuma günü kaldırılan bir başka yasak da bölgeler arası hareketle ilgili. Artık iller arası seyahat serbestleştiriliyor. Artık bundan böyle iller arası seyahat yapabilirsiniz. Atina'dan Selanik'e, Selanik'ten Dedeağaç'a, İskeçe iline veya Kaval'a istediğiniz yere gidebilirsiniz. Ve son olarak hava durumuna geliyoruz. Hafta sonu yağmur geliyor. Yunanistan genelinde olduğu gibi Batı Trakya'da da hava şartları bugün çok güzeldi. Cuma'ya kadar da havanın mevsim normallerinde, yani sıcak geçmesi bekleniyor. on üç Mayıs Perşembe günü de en yüksek otuz derece olmak üzere havanın sıcak olması beklenirken hafta sonu ise havanın bozacağı tahmin ediliyor. Meteoroloji verilerine göre hafta sonu hava sıcaklığı düşecek. Özellikle Kuzey Yunanistan'da yağmur yağması olası. Bir Yunanistan gündeminin daha sonuna geldik. Ben Evren Dede. Eğer yayınlarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve başkalarıyla da paylaşmayı unutmayın. Bir başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.